Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün de sizlerle beraber sıfırdan GP ile bir kadro kuracağız arkadaşlar. Şimdi bana yorumlarda geliyor arkadaşlar, diyor ki bir sol bek ihtiyacım var, sağ bek ihtiyacım var. GP ile marketten alacağım diyenler var. Oyuna yeni başlamış arkadaşlarımız var. Sizlere GP ile bir kadro kuracağım arkadaşlar bugün sıfırdan. Dizilişimiz 4-2-1-3. Kullanıyorsanız arkadaşlar uzun topla kontrol kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bizim 31 milyon GP'miz varmış abi. Bu GP'leri harcayalım gitsin. Zaten oyun GP ile aşk yaşıyor biliyorsunuz. Şimdi savunmacı kaleci, hücumcu kaleci, diziliş nasıl olmalı, oyuncular nasıl olmalı? Bugün hep beraber sizlerle ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi kalecimiz hücumcu kaleci ise hücumcu kaleci olarak alın. Defansçı kaleci yani savunmacı kaleci istiyorsanız savunmacı kaleci olarak hepsine bakacağız arkadaşlar. Şimdi pozisyon dedim, buradan kale dedim. Arkadaşlar oyuncu değeri 3, 4, 5'i genellikle seçmiyorum arkadaşlar. Çünkü GP ile kurduğumuz için 5 yıldızlı kalecilere girmemeye çalışıyorum. Hatta biz 5'i de seçelim buradan. Bitti diye işaretliyorum. Şimdi hücumcu kaleci istiyorsanız arkadaşlar benim çok beğendiğim bir isim var burada. Porto'nun kalecisi, Portekizli Diogo Costa. Kesinlikle alınır. Tavsiye ederim arkadaşlar. Diogo Costa'yı kadromuza kattık. Bunları fullleyeceğiz biraz sonra da arkadaşlar sizlerle birlikte. Eğer ki savunmacı kaleci istiyorsanız savunmacı kaleci olarak da Di Gregorio, öyle bir kaleci işte Juventus'un kalecisi. Savunmacı kaleci olarak da bu kaleciyi alabilirsiniz. Şimdi iki kaleciyi kadromuza kattık. Bunlar yedekli oynayacaklar. Yani birisi düşüşte gelirse diğerini oynatacağız. Belki bir maçta yapabiliriz arkadaşlar. Şu anda gece saatleri 3. Ben de balkondayım. Ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Stoper pozisyonuna geldik. Bir tane oyun kurucu, bir tane yok edici stoper alırsanız daha güzel olur. Dediğim gibi 5 yıldızlara girmemeye çalışacağım. Sadece 5 yıldızları gösteriyoruz burada ama hatta şuradan 5 yıldızlı kategorisini kaldıralım. Daha düşük maliyetli bir kadro kurmak istiyoruz biz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar aşağı doğru böyle indim. Bir tane oyun kurucu, bir tane yok edici savunmaya ihtiyacımız var. Bu savunmalardan birisi kim olacak? Şöyle aşağı doğru iniyorum. Sizlere de göstereceğim. 51.000 GP dedi. Şöyle aşağı doğru indim, indim, indim. Alabileceğimiz kim olabilir abi? Bir tane Joe Gomez'i alabiliriz. Joe Gomez sağ bek pozisyonunda da oynayabiliyor. Sol bek pozisyonunda da oynayabiliyor arkadaşlar. Yani olay da yedeklemiş olacak. Defansif farkındalıkları 74'ten falan başlıyor. Hızlı bir stoperdir. Alıp kadroya rahatlıkla koyabilirsiniz. Bekleriniz düşüşte gelirse de bek yerine çekebilirsiniz arkadaşlar. Birincisi Joe Gomez. İkinci isim ise arkadaşlar şöyle aşağı doğru tekrardan iniyorum. Oyun kurucu bir tane stoper aldık. İkinci stoperimiz kim olmalı? Bir tane yok edici, bir tane daha oyun kurucu veya yok edici stoper alalım ki orayı yedeklemiş olalım. Aşağı doğru tekrar iniyorum böyle. Şöyle yükleniyor. Bakalım ben de kimler alacağım şu an bilmiyorum. Davinson Sanchez olabilir abi. Yok edici.
Hızlı bir stoperdir kendisi. Davinson Sanchez'i de alıp ilk 11'imize rahat bir şekilde koyabiliriz. Gerçekten bug'lı stoperlerden birisidir arkadaşlar. Bir isim de Davinson Sanchez oldu. Başka aşağı doğru iniyorum. Yedeklere kimi alabiliriz diye inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Gelmiş Dan Burn'u bulduk. Sol ayaklı 2.1 santim, yani 2 metre bir adam, yok edici pozisyonunda arkadaşlar bu da. Hızlı değil biraz ama fiziksel teması ve hava üstünlüğü çok iyi. Sol bekte de oynayabiliyor. Dan Burn'u de geldi kadromuza kattık. Bir stoper daha alacağız. O stoperde oyun kurucu veya yok edici olursa iyi olur. Evet arkadaşlar, bir diğer stoperimiz ise hücumcu defans olsa da olur. Nico Schlotterbeck. Kendisi Almanya'da Leverkusen'de oynuyor arkadaşlar. Schlotterbeck'i de geldik kadromuza kattık. Stoper tandemini böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi geçelim sağ bek pozisyonuna. Şimdi sağ bekte hücumcu kullanmak istiyorsanız arkadaşlar hızlı bir adama ihtiyacımız var. Ama ben savunmacı bir adam istiyorum diyorsanız Takehiro Tomiyasu var burada bakın. Stoper ve sol bekte de oynayabiliyor. Takehiro Tomiyasu'yu geldik kadromuza kattık. Tomiyasu dedim ben değil mi? Tomiyasu'yu geldik kadromuza kattık. Tomiyasu da sağlam bekler arasındadır. Ben hücumcu bek istiyorum diyorsanız arkadaşlar şöyle aşağı doğru iniyorum. Fenerbahçelilerinden de yakından tanıdığı bir isim Ferdi Kadıoğlu. Bitirici bek kendisi ama gerçekten muazzam bir adam. Geldik Ferdi Kadıoğlu'yu da takıma kattık. Ferdi Kadıoğlu da sağ kanat, sol kanat ve sol bekte de oynayabiliyor. Sağ bek tandemini böylelikle tamamlamış olduk. Bir tane de yedek sağ bek alacağız arkadaşlar. Ya hücumcu alırsın ya savunmacı alırsın. Orası sana kalmış. Ve geldim burada 32.000 GP'ye bakın. Savunmacı bek olarak Joel Veltman var arkadaşlar. Biraz ağır bir adamdır ama savunma özellikleri Veltman'ın çok iyi. Stoperde de oynatabilirsiniz. Geçiyoruz sol beke. Evet, sol bek ben hücumcu olarak burada arkadaşlar. Şurada bir yerde olması lazım. Nuno Mendes var. 5 yıldız ama Nuno Mendes'i alırsak oyunun en sağlam sol beklerinden birisidir arkadaşlar hücum anlamında. Nuno Mendes'i geldi. Stoperde de oynayabiliyor ama stoperde oynatmanızı tavsiye etmiyorum dostlar. Savunma özellikleri çok yok ama ofans olarak gerçekten sağlam bir bektir Nuno Mendes. Geldik kadroya kattık. Bir tane daha sol bek alacağız. Böylelikle sol bek tandemini de tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, sol bekimizin diğer ismi ise benim beğendiğim sağlam bek dediğim bir adam olan Ferland Mendy olacak. Bu da savunmacı bek. Gerçekten Ferland Mendy hem savunmacı bek hem de hızlı olduğu için tercih edilenler listesi arasına giriyor. Ve şimdi defans orta sahalara geçiyoruz. Arkadaşlar benim defans orta sahada tercih edeceğim ilk isim Denis Zakaria olacak. Kendisi ön libero.
Hızına bakar mısınız? Hızı 76'dan başlıyor. Hızı sanırım 81-82 falan oluyordur. Defansif farkındalıkları da iyi olan oyuncular arasında, hücum anlamında da iyi işler çıkarıyor gerçekten. Denis Zakaria'ya geldik. Defansif orta saha olarak kadromuza kattık. Buna bir tane de bir yedek isim lazım. Galatasaraylıların yakından tanıdığı küçük enişte Lucas Torreira'yı tercih edeceğim ben burada arkadaşlar. Defans anlamında biraz daha Zakaria'dan iyi ama Zakaria'nın boyu ve fiziği olduğu için ben Zakaria'yı defans orta sahada tercih edeceğim. Düşüşte gelirse Lucas Torreira'yı kullanacağım. Lucas Torreira'yı da kadromuza kattık. Şimdi geçiyoruz göbek orta sahalara. Evet, göbek orta saha için arkadaşlar Beşiktaşlıların yakından tanıdığı, şurada neredeydi arkadaş? Yukarıda mı kalıyor? Aşağıda mı kalıyor? Gedson Fernandes. Kendisi tam orta saha arkadaşlar. Pasör, hızlı ve defans anlamında da çok defansif olmasa defans anlamında da çok güzel işler çıkarıyor. Ceza sahasına koşuları çok iyi atıyor arkadaşlar. Gedson Fernandes. Geldik. Birinci göbek olarak kadroya kattık. İkinci göbek olarak arkadaşlar ben duran top kullanmak istiyorum. Duran topları iyi olan bir adam istiyorum diyorsanız James Ward-Prowse var. Ward-Prowse'u hemen bulalım. Buradaymış. James Ward-Prowse tam orta saha kendisi yine. Duran topları 86'dan başlıyor arkadaşlar. Falsos 84. Pasör yetenekleri ve duran topları iyi olan bir isim kendisi. James Ward-Prowse'u da geldik. Gedson'un yedeği olarak kadromuza katıyoruz. Ya da duran top kullanmak istiyorsanız direkt ilk 11'e de koyabilirsiniz. Şimdi geçiyoruz kanatlara. Evet arkadaşlar, ben orta kafa oynamak istiyorum. Orta açan bir adama ihtiyacım var diye düşünüyorsanız Filip Kostic'i öneririm. Kendisi orta uzmanı. Bütün kartları gerçekten çok iyi abi. Yüksekten pası bakın 77'den başlıyor. Gerçekten bug'lı orta gönderen bir isimdir Filip Kostic. Ölü yaprak vuruşu da var kendisinde. Friki kullanmak istiyorsanız uzaklardan ölü yaprak vurabilirsiniz Filip Kostic ile. Şimdi geçelim ofansif orta saha kısmına. Evet, ofansif orta sahada arkadaşlar dinamik bir oyuncu istiyorum ben. Yani ileriye gitsin, geriden takım kursun, oyun kursun istiyorsanız Christopher Nkunku'yu öneririm. Top sürmesi ve hızı gerçekten iyi olan bir adamdır Christopher Nkunku. Geldik 76.000 GP'ye de Christopher Nkunku'yu takıma kattık. Bir tane ofansif orta saha seçeceğim ben. Şimdi gizli forvet kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik gizli forvet kısmına. OOS olarak belki pozisyon takviyesiyle Ademola Lookman yine OOS'de oynayabilir. İsterseniz gizli forvet oynatabilirsiniz. Ademola Lookman da arkadaşlar bitirici 71'den başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 80'lere kadar yükseliyor. Ama çok hızlı, çok dinamik bir adamdır Ademola Lookman. Geldik ilk gizli forvet olarak kadroya kattık Ademola Lookman'ı. İkinci ismimiz ise Beşiktaşlıların yakından bir tanıdığı isim olacak. İkinci ismimiz ise Rafa Silva arkadaşlar. O da boşluk kollayan oyuncu. Kanatlarda oynayabiliyor. Ofansif orta saha oynayabiliyor. Pozisyon basımıyla göbek, forvet, sol açık ve sağ açıkta da oynayabiliyor arkadaşlar. Ayaklarına hakim, top sürmeye hakim bir oyuncu. Bitiriciliği biraz kötü ama Hız ve hızlanma anlamında da en iyi isimler arasındadır Rafa Silva. Getirdik kadromuza, Rafa Silva'yı da kattık. Şimdi geçiyoruz sağ açık kısmına. Evet arkadaşlar, sağ açık kısmında ise biraz daha bütçeyi düşürmeye baktım ben buradan. 76 bin ile 70 bin GP arası değişiyorlar ama Donyell Malen var arkadaşlar. Hollandalı, kendisi Aston Villa'da oynuyor. Verimli kanat, sol kanat, sağ kanat, sağ açık, sol açık ve forvetle oynayabiliyor kendisi. Top sürmesi fena değil yani. Onlar daha yükseltilebilir. Hız, hızlanma anlamında gerçekten çok iyi bir isim Donyell Malen. Getirdik. Kadromuzu 70.000 GP karşılığında kattık. Bir tane daha sağ açık seçelim. Evet, ikinci sağ açığımız ise arkadaşlar Sevilla'nın Belçikalı ismi Luke Bacchio olacak. 27 yaşında kendisi. Bu da sol kanat, sağ kanat, sağ açık, sol açık, forvet ve gizli forvet olarak oynayabiliyor. Biraz daha Malen'den daha iyi bir adam. Hız ve hızlanma anlamında da gerçekten roket gibidir kendisi. Getirdik. Luke Bacchio'yu da kadromuza kattık. Geçiyoruz sol açık kısmına. Evet arkadaşlar, sol açık için ilk isim birazcık düşük maliyetli. Belki beğenmeyebilirsiniz ama bence çok iyi adamlardan birisidir. Raheem Sterling. Kendisi sağ açıkta da kanatlarda da oynayabiliyor. Top sürme, top taşıma anlamında gerçekten çok iyi. Bitiricilik yönünden, falso yönünden biraz düşük ama Raheem Sterling'i kadroya almasak olmazdı. Bir tane daha sol açık seçeceğiz. Evet, yine Fenerbahçelilerin yakından bir tanıdığı olan Fransız Allan Saint-Maximin. Top sürme, adam eksiltme ve hızıyla ön plana çıkan bir isim. Yani bitiricilik beklemeyin bu adamdan. Orta gönderin ya da çalımlarla içeriye girmeye çalışın. Allan Saint-Maximin bu konularda çok iyidir. Allan Saint-Maximin de geldi, kadroya kattık. Şimdi geçiyoruz santrafor kısmına. Evet, santraforumuzun ilk ismi arkadaşlar Romelu Lukaku olacak. Kendisi 1.91 boyunda. Fiziksel temasına bakın. Fiziksel teması 84'ten başlıyor. Yani kolay kolay yıkılan bir adam değil. Yani boyuna rağmen, fiziğine rağmen hızlı bir adamdır Romelu Lukaku. Romelu Lukaku'yu geldik, kadromuza kattık. İlk santraforumuz olarak iki tane daha santrafor seçeceğiz. Evet, geldik. Ben orta kafa oynamak istiyorum diyen arkadaşlar için Kostic'i seçmiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Kostic'le orta gönderirsin. Paul Onuachu gibi bir adamın vardır abi. Hedef adam. Kafası 80'den başlıyor. Yani yavaş bir adam ama fiziksel teması, kafası ve topu ayağına attığınızda bitiriciliği çok iyi olan bir isim. Trabzonların yakından tanıdığı Paul Onuachu. Geldik takımımıza kattık arkadaşlar. Ben baktığımda normalde bu adamın normal kartını oynatanlara karşı da bir şey yapabildiğini görmedim. Yani defansların bir şey yapabildiğini görmedim. Gerçekten sağlam bir adam Paul Onuachu. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Son santraforumuzu seçiyoruz. Son santraforumuz ise Leicester City'nin 1.83 boyundaki Patson Daka'sı olacak. Patson Daka ise arkadaşlar biraz bitirici, 70'ten başlıyor ama hızlı bir santrafordur. 1.83 boyunda.
20.000 GP'ye bence alınabilecek en iyi forvet arkadaşlar. Yani en düşük maliyetli en iyi forvetlerden birisi arasına girebilir Patson Daka. Ve kadromuzu kurduk. Şimdi gelin bakalım bu adamları bir fullleyelim. Evet, şöyle alınma sırası diye geldim arkadaşlar. Diego Costa'yı kaleye koydum. Diego Costa'nın yedeği şurada Gregero mudur nedir o oldu. Şimdi Takehiro Tomiyasu. Geldim abi, kadroya kattım onu da. Ferdi Kadıoğlu'nu ben bekte kullanmak istiyorum. Dan Burn. Buraya getirdim koydum. Davinson Sanchez'i de şöyle koydum. İki yok edici bazen sıkıntı çıkarabiliyor ama sıkıntı çıkarmasını istemiyorsanız arkadaşlar şuraya Joe Gomez alabiliriz. Davinson orada kalsın. Schlotterbeck var. O da iki tane stoper yedeğimiz olmuş oldu. Yani ikisi düşüşte gelecek olursa yine Takehiro Tomiyasu'yla da yedekleyebiliriz orayı aslında. Şöyle baktığımızda Joel Veltman var. Veltman alınır mı diye baktım şu anda kadroya ama bence alınmayacak. Yani neden diyeceksiniz? Joe Gomez sağ beki yedekliyor. Zaten orada bir de Tomiyasu var. Yani bence gerek kalmadı ona. Şurada Nuno Mendes var. Nuno Mendes'i geldim abi kadro dışına, yani kadrodaki yedekleri çektim. Çünkü oraya Ferland Mendy'yi koymak istiyorum. Savunma yapsın diye Ferland Mendy'yi de oraya koydum arkadaşlar. Denis Zakaria. Geldim defans orta sahaya koydum. Onun yedeği Lucas Torreira olacak. Düşüşte gelirse Torreira'yı oynatacağız. Gedson Fernandes. Şöyle gelelim hatta. Göbek pozisyona da kendisini getirelim. Pas dağıtsın bizim için ileride. Ward-Prowse. Gedson'un yedeği olacak. İsterseniz OS'de de kullanabilirsiniz. Duran topları için. Kostic'i geliyorum abi. Şöyle kadroya çektim. İsterseniz sol açıkta da oynatabilirsiniz kendisini. Orta açmak için. Geldim abi. Gizli forvetteki ilk ismimiz Ademola Lookman olacak. Şöyle hatta ileriye doğru çekeyim biraz daha. Çekemiyorum. Dur. Oraya bir adam koymamız gerekecek. Rafa Silva'yı aldım şöyle. Hatta şöyle Rafa Silva'yı koyalım. Ademola Lookman ikinci yarı adam olabilir. Buraya geldim. Christopher Nkunku'yu aldım. Nkunku da açıklarda oynayabiliyor. Hatırlamış olduğumuz kadarıyla. Malen. Getirdim abi, sağ açığa çektim. Malen'in yedeği ise Luka Bakio olacak. Hatta ben Luka Bakio ile başlayacağım. Sol açığımızda Raheem Sterling oynayacak. Raheem Sterling'in yedeği de burada görmüş olduğunuz şekilde Allan Saint-Maximin olacak. Şimdi orta kafa oynamak istiyorsak onu açıyor almamız gerekiyordu. Onu açıyor hatta şöyle kimin yerine alalım biz abi. Baktığımda Schlotterbeck'in yerine alabilirim. Onu açıyor şöyle forvete çekeceğim. İkinci forvet yedeğimiz ise burada Romelu Lukaku olacak. Orta kafa deneyeceğim ben biraz daha. Şöyle baktığımızda 2509. Şimdi gelin bu adamları bir fullleyelim arkadaşlar. Seviye antrenmanı dedik. Şöyle elimdeki antrenörleri yeter inşallah. Otomatik seçim dedim. Ve Diego Costa'yı bir fullleyelim bakalım. Oyun fulllemesine göre nasıl olacak? Kendi fulllememizi nasıl olacak? 94 oldu arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesine baktığımızda Kale özelliklerine iyi vermiş. Yakalaması biraz kötü kalmış. 78. Ama iyidir ya. İyidir. Şöyle geldik. Davinson Sanchez'imizi fullleyelim. Seviye antrenman dedik abi. Otomatik seçim dedik. 41.000 DP'de Davinson Sanchez. Şu şekilde fulleniyor. 92 overall oldu. Overall'lara fazla takılmayın arkadaşlar. Ben düşük bütçeli kadroyu nasıl kurarsınız diye göstermek istedim burada. Defansif farkındalıkları gayet iyi. Hızı 79, bize çift güçlendirici menajer olduğu için hızı 78 olacak pardon. Bize çift güçlendirici menajer olduğu için hızı 79 olacak arkadaşlar. Joe Gomez'e geldik. Seviye antrenman dedik. Joe Gomez'de şöyle baktığımızda 47.000 DP'ye fulleniyormuş. Oyun fulllemesine göre bakalım nasıl olmuş. Şöyle oyuncu ayrıntıları dedik abi. Defans farkındalık 91, mücadele 88, agresiflik 90, katılım 90, hızı 84. Gerçekten daha güzel basılamazdı bence ama kafa özelliğinde biraz düşük kalmış. Ferland Mendy'ye geldik. Seviye antrenmanı dedik. Şöyle otomatik seçim dediğimizde 53.100 DP'de Ferland Mendy fullendi arkadaşlar. Kendisi 94 overall oldu. Bakalım oyun nasıl fullemiş. Bizim fullememize göre nasıl olacak? Beğendiklerimi hiç ellemiyorum arkadaşlar. Şimdi defansif farkındalığı bir beke göre, savunmacı bir beke göre kötü de diyemeyiz, iyi de diyemeyiz. Ama hız konusuna geldiğimizde hızı 97 olmuş. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bu adam savunmacı bek olacaksa, bu adama savunma vereceksek biz hızını şöyle 9'a indirdim. Bakalım nasıl oldu. Bir tık daha aldım hızından defansif özelliklerine verdim hepsini. Böyle daha iyi olacak sanki. Bir tık overall düşecektir ama savunmacı bek olarak bence Ferland Mendy böyle fullenmeli arkadaşlar. Böyle dedim yanlışlıkla. Şimdi geldik Ferdi Kadıoğlu'na. Kendisi bitirici bek. Pozisyonlara da girebilir. Otomatik seçim dedik. 67.000 DP'de Ferdi Kadıoğlu fullendi. Bir inceleyelim Ferdi'ye bakalım. 94 overall oldu. Bitirici bekse Ferdi'nin top sürmesine önem veririm ben abi. Fena değil top sürme olarak. Duran toplar olarak falan filan. İdeal ya aslında. Fazla eğlenecek bir şey yok Ferdi'nin. Geçtik Denis Zakaria'ya. Seviye antrenmanı dedik ona da. Bir ön libero'da ben fiziksel temas ve paslara bakarım arkadaşlar. Başka bir şeye bakmam. Şöyle 93 overall oldu. Oyuncu ilerlemesi dedik. Alçaktan yüksekten pas 81'e 79 idare eder. Defansif farkındalıkları iyi. Hızı da gayet iyi. Eğlenecek bir tarafı olmadığını düşünüyorum. Gedson Fernandes'e geldik. Gedson'un da bakalım 63.000 DP'ye fullendi Gedson Fernandes. Hemen şöyle inceleyecek olursak 93 overall oldu. Kanatta da oynama özelliği var Gedson Fernandes. Ofansif orta sahada da oynayabilir. Alçaktan yüksekten pası gayet güzel. Top kontrolü, top sürmesi, top tutma normal. Defansif farkındalıkları zaten vermemiş. Bu şekilde daha güzel olmuş. Rafa Silva'ya geldik abicim. Rafa Rejma'ya ablacım Rafa Silva diyorum. 50.000 DP'ye Rafa Silva'yı fullledi. Şimdi Rafa Silva'da ben top sürmeden ve hızdan ziyade arkadaşlar biraz bitiricilik basacağım kendine.
Şöyle top sürmesi, top şeyi falan gayet iyi ama iki tık oradan aldım. Hızına bakayım bir. Hızından da bir tık alabilirim. Şöyle bitiricilik kısmına bassak 79, orası 80 oldu. Hızına bir tık daha bastım. Rafa Silva'yı bu şekilde fullledim. 94 overall'da kaldı. Şimdi geldik Raheem Sterling'e. Otomatik seçim deyip fullledim. 47.000 DP abi. İlerledim bakalım Raheem Sterling'i nasıl basmış. 93 overall oldu Raheem Sterling. Şöyle oyuncu ayrıntılarına baktığımda top sürme, top tutma falan gayet güzel. Ofansif hakları normal. Bitiricilik biraz kötü. Hız, hızlanma anlamında da ideal. Yani eğlenecek bir tarafı yok. Lukebakio'ya geldik. Kanatlarda daha çok ben top sürmeye ve falsoya bakarım arkadaşlar. Yani hızı o kadar önemli değil bir oyuncuda. Bir oyuncuda hız önemlidir ama en önemli olan top sürmesidir. Oyuncu ayrıntılarına baktığımızda top kontrolü güzel, top sürmesi gayet güzel. Sıkı top tutma bazen top kaybı yapabilir. Bitiricilik 77 normal, ideal abi. Baktığımızda 95 hız, 93 hızlanma. Gerçekten sağ tarafı otoban edebilecek bir adam. Şimdi geldik Paul Onuachu'ya. Onuachu 53.000 DP fullendi. Bu arada benim kulaklık tamam çalışıyor. 92 overall oldu kendisi. Şimdi biz Onuachu'da ne ararız? Kafa ararız ve fiziksel temas ararız abi. Ofansif farkındalığı güzel. Kafayı 84 basmış. O zaman şöyle bir şey yapacağım ben. Hepsi neredeyse sınırda kalmışlar burada. Bir tık ofansif farkındalığından aldım. Kafaya verdim onu da. Kafaya verdikten sonra top kontrolü, top sürmeden de almaya başladım. Onu da bitiriciliğe verdim. Bitiricilik 85, o 88 olacak. Bizim menajerle beraber 89, kafası 88. Bu 88'lik menajerlerde böyle oluyor arkadaşlar. Ofansif hakları 88. Fiziksel temas 92 olacak. Şöyle daha güzel oldu sanki ya Paul Onuachu. Aynı bu şekilde. Geldik yedeklerimizi de fullleyelim. Gerçekten bilgilendirici bir video oluyorsa ne mutlu bana arkadaşlar. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. 49.000 DP'ye diğer kalecimizi fullledik bakalım. Kaç oldu o da? 94 oldu. Ben savunmacı kaleciden yanayım arkadaşlar. Savunmacı kaleci olarak çektim. Takehiro Tomiyasu. Sol bek, stoper, sağ bek. Üçünü de yedekliyor durumda şu anda 64.000 DP'ye fullendi kendisi. Bakalım oyun nasıl basmış. 94 overall yapmış abi. Savunmacı bekse birazcık savunma ararım ben bu adamda. Kafa 75 ideal. Defansif farkları 85, 81, 83, 83. İdeal yani değiştirilecek bir yanı yok. Dan Burn. Bu adam kesinlikle alın diye bas bas bağırıyordum ben neredeyse arkadaşlar. Bekte de oynatabilirsiniz, stoperde de oynatabilirsiniz.
Dan Burn'a baktığımızda Dan Burn'u nasıl fulllemiş? 92 overall olmuş abi Dan Burn. Bug'lı oyuncular arasında olduğu için ben böyle yapmayı tercih ettim. Kafa 79'a yükseliyor. Defansif farkındalıkları falan gayet iyi. Kafasının 79'a kalması ideal arkadaşlar. Çünkü 2 metre boyu var. Sıçraması kaçmış? Sıçramasına bakalım. Sıçrama 66. Orası biraz düşük kalmış ama yapacak bir şey yok. Geldik Romelu Lukaku'ya. Bu adamla da orta kafa oynayabilirsiniz. 54.000 DP. Fullledik bakalım Romelu Lukaku'yu. Romelu Lukaku kaç overall oldu? 95 overall oldu. Bakıyoruz. Kurnaz oyun tarzına sahip. Ofansif farkındalığı 90. Ofansif farkındalığından bir tık alıp bitiriciliğe verebiliriz. Kafa 79. İdeal. Hızı hızlanması gayet iyi. Şut gücü çok iyi. Fiziksel teması 91. Gerçekten kolay kolay yıkılmayan bir adam Romelu Lukaku. Hatta gelin ben şöyle bir tık overall düşecektir belki ama şöyle yapacağım. Abi ofansif farkındalıktan bir tık aldım. Bir tık hızından aldım. Bir tık da sıçramasından, fiziksel temasından aldım. İki tık bitiriciliğini yükseltirsem çok güzel olacak. İki tık bitiriciliğini yükselttim. Böyle bitirirsek daha güzel olacak. Geldik Nuno Mendes'e. Şimdi bekler düşüşte gelirse onlara ne yapacağız? Onları da görmüş olacağız arkadaşlar. Nuno Mendes'i geldik. Bu şekilde fullledik 69.000 DP'ye. Kendisi 95 overall oldu. Bakalım oyuncu ayrıntılarından. Top sürme, top şey etmesi normal. Defansif farkındalığı kötü ama hıza bak. %94. Hıza çok vermiş. Hızına çok vermiş. Ben bunu biraz arkadaşlar top sürmeye vereceğim. Hızına çok vermiş gerçekten. Şöyle 10'a kadar düşürdüm hızı. 14 şey oldu. Top sürmeye verelim. Top sürme şöyle kalsın. Alçaktan yüksekten pasa verelim. Biraz daha orta gönderebiliriz kendisiyle Nuno Mendes arkadaşlar. Yine de 95 overall'da kaldı. Şimdi geldik Lucas Torreira'ya. Lucas Torreira otomatik seçim dedim. 50.000 DP'ye kendisi fullendi. Şöyle baktığımızda kaç overall oldu? 92 overall. Baktığımızda oyuncu ilerlemesine arkadaşlar. Top sürme alçaktan sıkı top tutmayla alçaktan pası gayet güzel. Defansif farkındalıkları çok güzel. Torreira'da eğlenecek bir şey olmadığını düşünüyorum. Ward-Prowse'a geldik. Duran toplar için oyuna alınabilir. Gedson'un da yedeği olsun diye almıştık. 50.000 DP'ye fullendi. Bakalım Ward-Prowse'u nasıl fullemiş oyun. Şöyle biraz ben duran topuna basacağım arkadaşlar. Ward-Prowse'un. Alçaktan yüksekten pası gayet iyi. Duran topa hiç vermemiş. Şöyle iki tık alçaktan yüksekten pastan aldım. Hatta 3 tık almış olalım. Dediğim gibi duran topçu olarak basacağım ben Ward-Prowse'u. Şöyle verdim. 92. Bir tık daha defansif farkından aldım. Onu da yine alçaktan yüksekten pasa verelim şu şekilde. Böyle daha güzel oldu sanki.
Bir duran topçu olarak böyle daha güzel oldu sanki. Bir tık overall düştü ama. Şimdi geldik Filip Kostic'e. Oyunun en iyi orta gönderen kartı diyebiliriz arkadaşlar. Yani pike yapan ortacılar dışında oyunun en iyi orta yapan adamı diyebiliriz. 93 overall'a kadar yükseldi kendisi. Orta uzmanı zaten. Bu adamı ben bekte kullanmayacağım. Ya sol kanatta ya da sol açıkta kullanacağım. Yüksekten pası 85. Normal. Defansif farkındalığını da vermemiş değil mi? Bir tık defansif farkındalığı da vermiş. Aynen bu şekilde daha iyi. Bu şekilde daha iyi Filip Kostic. Ellemiyorum. Ademola Lookman. Benim oyunda en beğendiğim adamlardan birisidir. Getirdik 59.000 DP'de Ademola Lookman'ı bu şekilde fullüyoruz arkadaşlar. 95 overall'a kadar yükseldi kendisi. Rafa düşüşle gelirse Lookman'ı oynatacağız. Bakalım top sürme, top tutma, top kontrolü, ofansif farkındalığı çok iyi. Bitiricilik normalde 85'lik menajerde sanırım 81'e kadar yükseliyordu. Bizde 88'lik menajer olduğu için, çift güçlendirici olduğu için bile 82'ye kadar yükseldi. Hız, hızlanma anlamında da gerçekten çok iyi. Lookman'da eğlenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Geldik Christopher Nkunku. Kanatlarda da oynatabiliriz kendisini. Getirdik 56.000 DP'de Christopher Nkunku'yu fullledik arkadaşlar. 95 overall'a kadar yükseldi kendisi. Oyuncu ilerlemesine baktığımızda top kontrolü, top tutması gayet çok güzel. Hatta bir tık alalım. Bitiriciliğe basabiliriz onda. Baktığımızda hızı 78 ama top sürmesi çok iyi olduğu için o hızı sırıtmayacaktır fazla. Ofansif farkındalığı 79'du. Bir tık alçaktan yüksekten pastan aldım. Şöyle onu da hıza verebilirim aslında. Bir tık da hava gücüne verdim. Yani bir tık bir tıktır. Nkunku bu şekilde 94'e düştü ama bu şekilde fullense daha güzel olacaktı. Deni Malen'e geldik. Malen'de kanatların yedeği olabilir. Forvet'e de koyabiliriz kendisini. 63.000 DP'de. Malen'i fullledik. 95 overall oldu. Bakalım oyun içinde nasıl fulllemiş arkadaşlar. Ofansif farkındalığı iyi. Top kontrol, sürme, sıkı top tutma gayet iyi. Bitiricilik 76 bir kanat adamına göre normal. Hızı hızlanması gayet iyi. Değiştirecek bir yanı yok. Ve geldik son adamımız, adam eksilticimiz Alan Saint-Maximin. 55.000 DP'de Saint-Maximin'i fullledik arkadaşlar. Bakalım Saint-Maximin'de ellenecek bir taraf var mı? 94 overall oldu kendisi. Dediğim gibi bitiriciliği çok düşük. Ama onun dışında top sürme, top tutma, sıkı top tutma falan gayet yerinde. Bunda da eğlenecek bir yanın olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde kadroya maça çıkabiliriz. Şöyle baktığımızda hücuma katılacak oyuncumuz birincisi Davinson Sanchez. İkincisinde Onuachu olarak işaretliyorum. Soldan sağ ayaklar orta gönderir. Ferdi kullansın abi onu. Sağdan da sol ayaklar gönderir. Onu da Luke Bakio kullansın. Şimdi uzun serbest vuruşumuzu ölü yaprak var mıydı Rafa'da be? Bu kartın olması lazım. Bu kartın olması lazım ölü yaprak vuruşu Rafa Silva'nın. Aynen bu kartın da ölü yaprak vuruşu var.
Uzaktan 82 vuruyormuş. Ama ben Rafa ile değil de bunu Ferdi Kadıoğlu'yla kullanmak istiyorum. Kısa frikikçimizde Ferdi 87 vuruyormuş. Hadi Ferdi Kadıoğlu olsun. Kaptanımız da en iyi kaptanlık yapabilen Denis Zakaria'ymış. Böyle bir kadro kurduk şu anda. 2909 overall. Bizde Simeone Inzaghi ve çift güçlendirici menajer olduğu için böyle. Sizde belki daha düşük olacak ama oyuna yeni başladığınız için öyle olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fulllemelerimizi yaptık. Kadromuzu sıfırdan kurduk. Biz olduk. Evet dostlar, bu rehber videosundan bu kadar. Birazcık uzun bir video oldu ama inşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Şu an sen diyorum. Şu an ben 1 saat 10 dakikadır kayıttayım. Saatler hatta sabaha karşı 4. Umarım yararlı güzel bir video olmuştur. Video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ve yararlı olduysa ne mutlu bana. Kanala henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Dostlar ne duruyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.